Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat, ashab-ı Resul, meded ya Müşahid, destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Abi Hakkani, meded tarikatına as-sahba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle bizi ihlasa çağırıyor. Muhlisin lehu'd-din, yani onlar ihlaslı insanlara met ediyor. İhlaslı insanları, Müslümanları met ediyor. Allah için halis ibadet eden, Allah için seven, Allah için her şeyi Allah rızası için yapan, riya yapmayan, sırf Allah Azze ve Celle'nin rızasını isteyen demek ki ihlas budur. Onu da insan ibadet ederek yapar. Allah da onu onun kalbine verir. O benim sırlarımdan bir sırdır diyor Allah Azze ve Celle. İstediğimin kalbine veririm. O da Allah'a halis ibadet edeni o sır onun kalbine girer. Ondan beraber olur. Her şeyi Allah emrettiği gibi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği gibi yapmaya çabalamaz, yani gayret göstermemiz lazım ki kendi yapamadığımızı Allah affetsin. Ama bir riya olsun diye, gösteriş olsun diye başka şeyler de katmaya gerek yok. Din halis olarak yapacaksın. Nasıl emredolursa onu takip edeceksin. Bu dinin usulü, erkanı var. Onlar sen kendi kafana göre yapamazsın. Bizim bu tarikat olarak ilk başta Peygamber Efendimiz aile ashabını, sahabeleri, sonra alimleri, tarikat, mezhep imamlarını takip etmemiz lazım. Mezhep imamı ne diyorsa onu takip edeceksin.
Sana bu, hanımlara bu olur, erkeklere bu olur diye bir emirler var. Onları takip edeceksin. Onların dışına çıktın mı bir kötü bir örnek oluyorsun. Bidat oluyor. İşte bidat odur. Yani iyi olursa bir şey değil ama dinin, mezhebin, yani mezhebe zaten dini açıklıyor. Ona muhalif bir şey yaptın mı bidata girmiş oluyorsun. İşte o bidat ki seni sonunda yoldan çıkarır. İyilik yapıyorum zannedersin, yoldan çıkmış olursun. Tabi burada tarikattır, herkese girsin diye biraz müsamaha oluyor ama sonunda bazen müsamahayı kötü anlıyorlar insanlar. Bu dindendir zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Bahusus hanımların sesleri fazla çıkmaması lazım. Hanımların sesleri çıkınca o olmuyor. Hanımlar kendi aralarında şey yapabilirler. Sesleri şeydir onların avret diyor. Yani o fazla şey yapmaları, hele namazda tekbir ederken, amin derken zaten normalde mezhep, Hanefi mezhebine göre ses çıkarmamalı lazım. Şafii olur ama hepsi beraber olunca hadi neyse erkekler birbirine karışıyor ama hanımların da o tekbir hiç getirmemeli lazım. Şafii, Hanefi ne olursa onların sesleri çıkmaması lazım. Bunu şey olarak yani biraz müsamaha gösterdik ama baktık ki iş daha fazla gidiyor. Bizim tarikat mezheplere dikkat eden, uyan şeydir. Kendi kafana göre yapamazsın.
Onu yaparsan ihlasın gitmiş olur, riya yapmış olursun, gösteriş yapmış olursun, kendi kafana göre bir şeyler yapmış olursun. Bizim de buna hiçbir şeyimiz, iznimiz yok. Yapan kendi yapıyor ama başkalarına da örnek alıyor, örnek oluyor. Onun için bunu bu şeye riayet etmeleri lazım. Yani buraya kadar gelinmiş bu fazilet, sevap kazanmak için gelinmiş, sevap kazanın derken günaha girmeyin. Onun için dikkat etmek lazım. Tabi hadi başka şeyler o kadar mühim değil de ama bu bazı şeyler var ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yasak ettiği şeyler, Allah'ın istemediği şeyler, onu da şeyin içine koyup da bu tarikatın yoludur diye. Ya haşa, tarikat zerre kadar şeriattan, mezheplerden dışarı çıkamaz. Kendi yaparsın, kendi kendine yaparsın. O başka mesele ama başkalarını da bu şeye karıştırmak olmaz. Örnek olmak olmaz. Onun için yani bu örnek falan olmasaydı biz fazla neyse derdik. Neyse de, yani mecburen dersin ama bu her gelen geliyorlar buraya, bakıyorlar. Biz de dememiz lazım. Gidip başka yerde namaz kılarken bakıyorsun, hanımın sesi çıkıyor. Sen nasıl yapıyorsun? Bizim işte tarikatta böyledir. Şeyh Efendi izin veriyor. Biz böyle yapıyoruz deyince ne oluyor? Bizim şeyimiz o vakit şeriattan dışarı çıkmış oluyoruz. Ehli sünnetten dışarı çıkmış oluyoruz haşa. Onun için buna dikkat etmek lazım. İhlas budur. Sen yaptığın ibadetlere dikkat edeceksin. Allah hepimize yardım etsin inşallah. Sincerity, very important thing that Allah Azze ve Celle saying in ayah, Mukhlisina lahuddin. You must be sincere in your religion, following Islam, following Prophet Sallallahu Aleyhi ve Sellem. You must be sincere. You must be careful not to be, there is sincerity and there is show.
Many people, they make sincere, they claim as they are sincere people, and they make show, but this is not sincerity. And Allah Azza wa Jalla in Hadith Qudsi saying, sincerity one of my secret I put in heart of who I love, I love him. Very important, and to get sincerity we try our best, especially we following tariqah. Tariqah meaning to showing people the best thing for to reach to Allah, Allah Azza wa Jalla, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. This is important thing. How can we can be sincere? To practice with what Allah ordered, what Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam show us, how to be do everything. They show us, and only follow what Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam doing. Alhamdulillah, we are our tariqah, our mashayikh, they are following this step by step and doing everything Allah Azza wa Jalla and Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam do, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, what Allah ordered and Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam doing, with Sunnah, with this, everything we are following, not going out of one millimeter out of this. But sometimes people, they like to make show, and they mix between their ego, what like, and <coughs> showing people as this is from religion. Our religion and our tariqah, which is Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam way, who going out of this way, he from bidah, way of not good, out of tariqah, meaning out of way. And this must be careful for our people, and we are like to say for our people, you, what you do, you must be careful. You must be very sensitive for this thing, what man can do, what woman can do. We are living in time, they said no different between this and different by that. No, Allah Azza wa Jalla, He create them, they have special thing, we have a special thing, man. So you cannot say we will do same with what man doing, woman we can do also this. This is meaning you are out of way, out of tariqah, out of sharia, out of mazhab. You are not more anymore from Ahl Sunnah wal Jama'ah. So for this you must be very careful. Maybe we are tolerate something. Okay, we cannot do 100%, but there is something which it is showing us it is from ibadah, from praying, from this. What is this? We are meaning to voice of woman. When man and woman, must woman not make their voice so high. Especially in takbir, when saying Amin, even in Hanafi mazhab, man also only with voice of Allah, Amin you can say, not Amin. Amin for this Shafi or other mazhab they can do. But for women, even well, no one, any mazhab, you can say this with high voice. Because this, we see, before we was tolerate, tolerate, it become real too much. Because one coming, others say, oh, this is from Tariqa Adab, we must do this. Amin. When is their voice coming more than man voice. This is, we cannot say accept this. We tolerate a little bit, but after coming more and more and more, this is what happened with this many group coming after Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, slowly, slowly, slowly going out. This we cannot tolerate this. So we must be careful for this, especially when you are with other, you must, if they cannot do it, okay, don't do, but this is right, this is not right. We cannot make 100% our this only, but not put new thing in praying, in tariqah, in mazhab. You must be careful for this. Don't make this because you come for to get a reward. Don't make you go with sin. It's very important. We cannot accept this, because after many people sometimes they going to other place, they're doing something not acceptable. What? Why you do this? Well, we are coming from Dargah, from Tariqa of Sheikh Nazim Haqqani. He do this and he accept this. And these people, they will say, what is this? They are from Bidah people, and they make separate between Muslim even. They make enemy to be each other. So we must be careful. We will come here, inshallah, this nasiha for all of you also. This enough for you, for deserve what you come here, inshallah. We come with good and go with, inshallah, present full of light and full of barakah, inshallah, for all of you. Wa min Allah tawfiq.